Bunun ne gibi etkileri dünya genelinde görülebilir? İlerleyen dönemde de zaten bir etkisini direkt olarak göstermişti. Tüm dünyada ve Türkiye'de kripto paralarla ilgili düzenlemeler konusunda neler yapılıyor? Bu konuda neler söylemek istersiniz? Buyurun, söz sizde.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Tansel Hocama ve Devrim Hocama da sevgilerimi iletiyorum. İlk açılışta kendilerinden bahsedemedim. Sorunuza geçmeden önce Şenol Bey, çok kısa olarak ben Tansel Hocam'ın yaptığı roll-up çözümle ilgili olarak ben de birkaç yorumda bulunayım istiyorum ki bir devamı olsun diye.
Tabii.
Bu sarmalardan bahsetti Tansel Hocam. Çok güzelmiş. Ben de dolma ya da sarma terimini durum.
Bir de dürümler vardı.
Tabii dürümler de diyebiliriz artık yeni Türkçe'ye adapte olmuş olarak. Orada dediği gibi Tansel Hocam'ın iki tane ana akım var. İşte iyimser olanlar ve ser verip sır vermeyenler dediği. Şimdi bir yandan da Ethereum dünyası şunu bekliyor. Çok güzel de yani Eminönü gibi oldunuz. Hani biraz daha düzen getiremeyeceğiz miyiz buna? Biraz daha hangisi bunların standartı olacak? Ne ön plana çıkacak? O bekleniyor. Orada da bu iyimser olanlar biraz daha şu anki Ethereum işte altyapısına uygun diyeyim. Ethereum Virtual Machine denen bir makine var. Ona uygun çalıştıkları için biraz ön plana çıktılar ama Ethereum'un kurucusu Vitalik biraz daha uzun dönemde o ser verip sır vermeyenlerin üzerinde biraz çalışıldıktan sonra standart olacağını söylüyor. Hatta bununla ilgili olarak da geçtiğimiz hafta bir yazı yazdım, ilgilenenler bakabilir. Polygon az önce Tansel Hocam bahsetmişti, işte Ethereum benzeri Ethereum'un bir yan zinciridir. Onlar 250 milyon dolarlık bir alım yaptılar geçtiğimiz hafta ve bunu bu sarmalardan ser verip sır vermeyenlerin bir tanesi için yaptılar. Ve o firmanın da çalıştığı konu bu ser verip sır vermemenin biraz daha hızlı bir şekilde tedavüle girmesiyle ilgili. Yani onlar oylarını, ağırlıklarını o tarafa doğru kaydırdılar. Tahmin ediyorum ser verip sır vermeyenler uzun vadede ön plana çıkacaklar. Bilmiyorum Tansel Hocam. Bu bir spekülasyon. Tansel Hocam ne der bu konuda?
Yani çok kısaca şunu söyleyebilirim. Benim okulda okuduğum dönemde bu sıfır bilgi veren ispatlarla ilgili bir sayfa var kriptografi kitabında. Ama bugüne geldiğimizde müthiş bir patlama var bu alandaki araştırmalarla ilgili. Ve hani bizim de gördüğümüz matematiksel, zarif, böyle bir hakikaten işi kolayca çözebilecek bir şey bulabilirsek, yapı bulabilirsek orada o taraftan ilerleyecek. Bunun daha da bir ileri bir hali var. Onda da yani İngilizcesi recursive ZK proof diyelim ona. Sıfır bilgi veren ispat. Bunlar da böyle bir bütün o blok zinciri, kocaman 400 GB'lık blok zinciri çok dar bir alanda temsil etmemize yarayabilecek oldukça heyecan verici çözümler. Ama bunlar hani bizler için bile oldukça ağır anlaması, sindirmesi ama bilimin, araştırmanın gittiği istikametin bu olduğunu söyleyebiliriz. Oradan çok ilginç güzel şeyler çıkacaktır.
Ben tekrar sorunuza döneyim Şenol Bey. O zaman çok teşekkür ederim Tansel Hocam.
Tabii.
Dediğiniz gibi merkez bankalarının dijital para çıkarmaları şu anda ciddi ciddi artık dünyada kullanılmaya konuşulmaya başlandı. Ülkemizde de bununla ilgili olarak Merkez Bankası'nın çalışmaları olduğunu biliyoruz.